Merhaba, sizlere sitemizde kullanılmakta olan yapay zeka tabanlı yönetim programımız Apti'yi tanıtmak istiyoruz. Apti, site sakinlerimize aidatlarını oturdukları yerden ödeme kolaylığı sunarken, bunun yanında sitemizle ilgili duyuruları anlık olarak alabilmelerini, yönetimimiz tarafından yapılan faaliyetleri takip edebilmelerini, önemli yerel ve ulusal olaylardan haberdar olabilmelerini, misafir girişi ve ortak alanlardaki kameralardan anlık görüntü alarak önceden misafir kaydına kadar daha birçok hizmeti sağlayan bir mobil platformdur. Sitemize hizmet vermekte olan siz değerli esnafımızı da yönetim programımız içinde görmek ve aracısız olarak daire sakinlerimizle buluşturmak isteriz. Siz de Apti'ye katılarak daire sakinlerine özel kampanyalar düzenleyebilir, alışverişlerinden kazandıkları puanlarla aidat ödemelerine destek sağlayabilir, başka kuruluşlara yüksek komisyon bedellerinden kurtulabilir, site girişinde sıra beklemeden hızlı geçiş yapabilir, herhangi bir kayıt, aidat ya da kullanım bedeli ödemezsiniz. Siz de sakinlerimize aracısız satışa başlamak için Apti üye iş yerini indirebilir, site yönetimimizle iletişime geçebilir ya da sıfır sekiz yüz elli yedi yüz yetmiş yedi elli otuz numaralı telefondan bize ulaşabilirsiniz. Sitede yaşam asıl şimdi başlıyor.